Aşkın olayım.
Abim selam, seni çok seviyorum. Kalp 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 kalp. Yolda gordugun bütün trafik lambaları gotune girsin.
Cansın, ben de sizi çok seviyorum. Anam diyor ki lambalar götüme gir. Tövbe tövbe.
Oğlum sen burayı hissediyor musun ki? Burada his var mı? Şurada. E sınır burası değil mi oğlum?
Bak güzel kardeşim.
Aferin sana. Ama bu bir hareket yapıyor. Oğlum yapma onu. Oğlum faşist misin? Alfred yapma.
Öyle mi olmuş?
Tıraş olurken ayak yalatma keyfi ne ya? Ya oğlum baba! İğrenç sikim.
Bu kusurdur ama bazıları da
Ben duyamıyorum.
3 3 3 Counterball.
Atarım ultiye.
Eyvah, red zone geldi üstümüze İrem.
Kaç.
Kaçma. Hayır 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 hayır. Hayır. Asker!
İndireyim mi komutanım?
Niye?
Yerini terk etme. Yat. Ne demek kaç ya?
Kenara gel. Ay çok zeki M4 arkası olmadan Gökhan.
İyiyim, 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 iyiyim. Amına koyayım.
Ne oluyor?
O ne?
Yılan.
Yılanlardan birisi. Ve ben bunu senin için koynumda saklayacağım.
Ya bu ne? Cellat dövmesi mi yaptırdı boynuna?
Ne var? Kudur.
Asla unutmaması lazım. Ahtı vefa olarak bunu tamamen taşıması lazım.
Eylül mikrofonun açık.
Merve.
Çok bağırdın.
Tamam başlayalım hadi.
Ekrana iki kere dokun bak ne oluyor cellat. Bir bak. Dokun iki kere.
Bir dokunayım.
Ben hiçbir şey anlamadım şu an. Hetero muyum?
Yani diyor ki kızlardan mı hoşlanıyorsun erkeklerden mi ikisinden mi?
Biseksüel misin? Hetero musun?
Tabii kızlardan hoşlanıyorum. Yani tabii ki de demeyeyim de hoşlanmayan da olabilir.
Tamam.
Ya s**tir git oğlum. <laughs> Tabii ki öyle demeyelim. Hoşlanma. Götür onu bile onu ben karışamam.
Çağrı bir şey söyleyeceğim Çağrı.
Neyse Senemcim nasılsın? Kim dedi onu? <laughs> Ben dedim. İyiyim tatlım, sen nasılsın?
Dövmelerine birazcık yakından bakmak istiyorum.
Neylerine?
Dövmelerime.
Ha, dövmelerine mi?
Evet.
Aklım gitti.
Baksanıza böyleymiş. Şimdikini nereden bulacağız?
Bilerek yapıyor ya.
Buradan canlı yayından görüyoruz zaten.
Yayın no'da Levom sıkıntı çıkmasın. Twitch diyecek ki yayın night'ta nasıl Twitter'a bakarsın?
Sıkıntı çıkmaz.
Oğlum lan.
Ferit buradan geçti mi?
Beni ananı
Mal mısınız ya siz?
Merhabalar.
Aaaa, bacağımı vurdum! Ben duydum lan o vuruşu.
Bir tek civcivim oldu. Böyle çok güzel seviyordum, besliyordum. Bir gün neneme gidecektim. Annemin annesine. Annem de dedi ki, nenem de çok titiz biri, tamam mı? Acayip titiz böyle. Hani titizliğin hasta titiz. Annem dedi ki bu civciv kokuyor. Nenen istemez bunu dedi. Götürmeyek dedi. Ben de gittim parfüm sıktım civcive, öldü.
Şaka yapıyor.
Vallahi.
Angelina Jolie. Jolie. Ben tanımadım sizi, merak ediyorum. Angelina Jolie. Hayır. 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 Beni burada rezil etti anasını s**. Ben de Koli diyorum. Koli kim? Ya var ya, bu Twitch editlerine düşüyorlar böyle geri zekalı geri zekalı aptallar.
Ne? Eğri grenade! Soldan!
Taş attı ya adamın suratına.
Kuytu köşeden pikliyorsun, hala kaçıyorsun ya. Kaçma! Kaçmayıp ne yapacaksın ki?
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım.
Ben neler yapıyorum? Allah'ım utandırma yarabbim.
We the young niggas and we plan to do big things. We just trying to make a fucking million off a rap bank.
Oğlum çok yarraydım stamina.
Vur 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 vur.
Ananı.
Burnuna basayım bari.
Sikim.
Buna koyayım ya.
Komutan Logar.
Efendim.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Dışarı.
İşte bu. Bak bana. Bak.
Jinx şuraya ulti atsa quadra atacak.
Ya çok hızlısınız guyslar ya. You are so quickly ya. I don't understand anything. I am sad. Oh nice.
Fuck this game bro. Fuck this life. I don't care.
Do not play that.
30 yaşında ya bu adam.
Where are you from bro? Where are you from?
I am from Spain bro. Sevilla, Sevilla.
I'm from Fenerbahçe.
<laughs> Sevilla amına koyayım.
A var. A var.
B yok.
Bir şey diyeceğim. Hüdapar bunu yapsa bayağı oyu artar. Of, bayağı. Bu çocukları artık ha. Kerim belanızı ha.
Böyle oynamasak mı oyunu? Kanka ben korkmamaya başladım. Bu kadar yanında durmayalım adamın ya. Vallahi.
Bu bir saldırı moduna geçsin de bir anamı s**sin de o zaman gör bakayım korkuyor mu korkmuyor mu?
Ananı sikeyim. Senin şoma s**eyim bu çocuğu. Ben delikli geride kalamam. Delikli geride kalamam. Koyarım. Arkaya flash tutun. Arkaya flash tutun. Arkaya flash tutun bari. Geldiğinde tekrar pikliyoruz. Tekrar pikliyoruz. Amına koyarım. Tamam mı? Karakteri yüzüne maske taktığında bir şey düşün ya. Rex'e kodumu. Tünellerinden giriyor çıkıyor. Anamı s**kiyor. Sen hala da orada elinde çarkla birlikte domuz asmışsın. Suratın bu. Çeviriyorsun böyle. Bir yandan çeviriyorsun.
Arkanda orospu çocuğu. Nereye yürüyor? Arkanda eleman.
Çekilin yolumdan. İndi.
Damn.
Yavaşsın. Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Kanka ne oluyor?
Of, ben utandım.
Ne oluyor?